Ha, onlar bu tarafta. Biz de görseydik onları.
iki bin yirmi üç yılı kivi hasatı üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, inşallah bol kazançlı para kazanırlar diyeceğim ama bu sene kivi rekoltesi bayağı noksan. Ee, üçte bir civarlarında veya yarı gibi e, şu an. Ee, yani normalde beş bin, beş bin beş yüz ton civarında bir rekolte tespit düşünülüyor. Ha, bu, bu tahmini bir rekolte ama büyük bir ihtimal bulabilir. Ee, diğer konuda kivi toplaması bir kere bölüm bölge bölge. Şimdi niye bölge bölge? Aroması altı buçuğu bulması lazım. Altı buçuk yedi civarı bulduğu zaman toplanıyor. Bizim şu anki bu bölgenin kivileri de tam aroması olgunlaştı. Altı buçuğu buldu. Onun için başladık. Hayırlı olur inşallah elimize, ülkemize. Tabii e, kivinin e, orduya getirisi olur, oluyor da şöyle ki e, bugün beş bin ton kivi olsa bir de peşin para e, yüz milyon civarında para yapıyor. Yani eski parayla yüz trilyon. Yani bu küçümsenmeyecek bir e, rakam. Bir de peşin sıcak para alıcılar e, peşin veriyor. Onun için kivi e, her zaman karlı, karlı ama tabii ki şu sıkıntımız var. Ben e, şimdi bu e, havanın sıcak gitmesi, e, küresel ısınma olursa kivi üreticileri ileride sıkıntıya düşeceğini e, tahmin ediyorum. Çünkü su önemli. İçme suyu gözleri bayağı çekildi. E, kivi de su isteyen bir e, meyve türü. Onun için ona dikkat etmemiz lazım. Bunun akabinde e, kokarca ile ilgili bayağı bir tehlike var. E, bunu sadece kokarca ile ilgili üreticilerin bireysel çalışmasıyla olacağını da tahmin etmiyorum. Genel bir e, çalışma yapılması lazım. Bir de bunun denetilmesi lazım. Her üretici e, kokarca ilacı kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Yani ben bir ilaç, kokarca ilacı vurmuşum, komşu vurmamış. Bunun fazla bir etkisi olacağını sanmıyorum. Yani bunu e, Tarım ve Orman Bakanlığı İl Müdürlükleri, Kaymakamımızın veya Sayın Valimizin e, bir toplantı halinde yapıp bu konuların masaya yatırılmasını gerekli duyuyorum. Yani çünkü önemli bir konu kokarca.
Sadece kivi değil, diğer fındık olsun, sebze ve meyveler için. Yani bu benim söyleyeceklerim. E, Ordu kivisi rekolte olarak Yalovadan sonra e, doğru e, biz yedik ama şimdi Çarşamba Ovası'nda bayağı bir e, kivi tarlaları var. Şu an resmi bir rakam söylersem yanlış olur ama şu kine eminiz ki e, Türkiye'de ilk defa coğrafi işaret belgesi alan Ordu kivisi. Hatta bugünkü alıcılar da söyledi. E, raf ömrünün uzun olması, aromasının iyi olması e, bizi sevindirici bir olay. E, tabii bu şeye de bağlı. E, kimyasal madde kullanmamamız lazım. E, organik gübreleri kullanmamız lazım. O nedenle Ordu kivisinin raf ömrü uzun. Onun için de alıcılar devamlı e, bizlerden geliyorlar, kiviyi alıyorlar.
Pazarda yer buluyor yani.
Pazarda yer buluyor ve çoğu da yurt dışına ihraç ediliyor. Yani Türkiye'nin içinde pek harcanmıyor kiviler.
İyi gidiyor. Çok güzel. Ee, geçen sene toplamıştım. Bir de bu, bu yıl çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim herkese. Çok fındığa göre çok güzel.
Daha kolay değil mi?
Evet, daha kolay. Zevkli. Yani öyle.
Has-
Vallahi çok güzel gidiyor. Gerçekten bu şu göründüğü memleketin arasında bu, bu kivi, buranın kivisi çok güzel. Şahane. Kivi topladığımı yani zevkle topluyorum anca yani. Evet, çok güzel. Bence vallahi fındıktan çok çok basit, çok kolay.
Geçen yıla göre nasıl rekolte?
Yani geçen yılı aynı tamamlamasa da yani yine de idare ediyor.
Ama düşük değil mi biraz?
Yok, illaki düşük de diğer komşularınkine bakınca bu gerçekten ümidimizi kırmadı.
Abi reklam işi değil bu. İşin daha bu. Reklamın işi konuşulmaz.
Aha adam geldi abi. Onların hepsini çek.
Bana
Yeni geldi.
Yok muydu?